Sormuşlar, senden daha cömert birini gördün mü diye söylediklerinde evet, ben bir öksüz olan bir çobana misafir olmuştum. Onun kadar cömert bir insan görmedim demiş ve bana koyunundan bir tanesini kesip ikram ettiğinde o koyunun belli bir bölümü çok hoşuma gitmişti ve kendisi dışarı çıkıp bana daha fazla o beğendiğim yerden ikram etti demiş ve dışarı çıktığı zaman da kanları görünce o çobana bu kanlar ne deyince on tane koyunum vardı ve bu on koyunumun sizin keserekten sizin beğendiğiniz tüm yerleri ayırt ettim ve size ikram ettim ve giderken de bunları size ayarladım demiş. Bunun üzerine sormuşlar cömert insana. Peki bunun karşılığında siz çobana ne yaptınız? Ben de çobana üç yüz deve ve beş yüz koyun ikram ettim demiş. Bunun üzerine etrafındakiler tamam işte sen bundan daha cömertsin. Nasıl bu insan senden daha cömert olabilir dediklerinde o çobanın on tane koyunu vardı ve elinde bulunan tüm koyunları bana ikram etti. Bense elimde bulunan yani sermayenin çok az bir kısmını ona verebildiğim için o baktığınız zaman benden daha cömert olduğunu söyleyebilirim demişti. Bizim Türk insanımız da gerçekten hem gururludur hem onurludur. Zaten yani durumu kötü olan çıkıp da gidip de ben durumum iyi değil, bana işte şunu verin bunu verin gibi bir takım konular yapmaz. Yani daha çok doğrusu dilencilik gibi herhangi bir şey yapmaz arkadaşlar. Bunu zaten pek çok kişi biliyor. Bu yüzden bizim insanlarımızdaki onur gurur hiçbir millette yoktur. Allah bundan aşağıda düşürmesin diyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuzda başlıklı olduğu gibi dokuzuncu yargı paketindeki torba yasalar nelerdir ve bu torba yasalarda bizleri ilgilendiren konular neler olacak? Bu konulara değineceğiz. Bugün bazı konulara arkadaş değinmemiz gerekiyor. Neden sekizinci yargı paketinde olmayıp da dokuzuncu yargı paketinde daha ileri zamanlara kaldı? Bunları da arkadaşlar şey yapacağım. Lütfen arkadaşlar önce beni dinlerseniz, çıkmayıp videomuzu takip ederseniz, dinlerseniz ondan sonra sizlerin sorularını da tek tek buradan cevap vererekten sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi dokuzuncu yargı paketini arkadaşlar biliyorsunuz yani tam bitirmeden yarım bıraktılar gibi bir şey oldu. Neden derseniz dokuzuncu yargı paketinin meclis kapandığı zaman herhangi bir durum ortaya çıkmadı. Şimdi bunu artık herkes biliyor ki meclis açıldığı zaman torba yasalarla veyahut da dokuzuncu yargı paketine eklemelerle bizim beklediğimiz konular artık kaçırılmaz gelecektir arkadaşlar. Tabii bunun olması için meclisin aktif hale gelmesi ve meclisin olağanüstü toplanması, bu toplantılarda torba yasaları bir an önce geçirmeleri veyahut da meclisin açılmasını beklememiz gerekiyor.
Bunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Yani yarın bir gün TikTok hesabından veyahut da herhangi bir yerden şu gibi haberler duyduk derseniz arkadaşlar inanmayın. Çünkü meclisin, özellikle meclisin aktif hale gelmesi gerekiyor. Yani bunlar zaten daha önceden taslaklar hazırdı biliyorsunuz. Alt komisyonda da konuşulmuştu. Her şey hazırdı. Ama meclise geldiği zaman da arkadaşlar bunların oyla, oylamayla yürürlüğe girmesi gerekiyordu. Bunlar arkadaşlar değinilmedi. Belli bir zamana bırakıldı. Hatta tüm partilerce bakıldığımız zaman benim düşünceme göre anlaşılıp ileri bir tarihe doğru arkadaşlar bırakıldığını düşünüyorum. Bu da yani Ekim, Kasım ayını bulacaktır. Torba yasalarda beklentilerimiz olacaktır. Ama meclis dediğim gibi olağanüstü olarak toplandığı zaman da bu konularla görüşüp torba yasalarda geçirebilirler. Onun dışında arkadaşlar yani yarın baktığımız zaman şu meclisten geçmiş veyahut da yarın baktığımız zaman bu resmi gazetede yayınlanmış derse bu pek mümkün değil. Tabii ki bu Cumhurbaşkanı'nın istemesiyle ve isteğiyle de olabilecek bir durum. Bunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Az bir zaman kaldı. Dediğimiz gibi af kaçınılmaz ve bu yüzden de arkadaşlar bunu öteleyebilirler ama daha fazla da artık ileri tarihlere atacak durumları kalmadı. Çünkü sayı ve o rakamlar artık bazı kişileri zorlamaya başladı veyahut da bazı şartları zorlamaya başladığı için biraz arkadaşlar yani artık affın kaçınılmaz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi suç ayrımı olacak mı derseniz tabii ki suç ayrımı olacak ama suç ayrımı olsa bile mesela dörtte dörtlere bir yasa verilmiş olsa bile direkt bunu itiraz edebiliyorsunuz. Çünkü eşitlik ilkesine göre, hakkaniyete göre o suçlara dörtte dörtlere verildiyse, dörtte üçü çekilmişse üçtekilerinde yani dörtte üçlerinde üçte ikiye, üçtekilerinde bir bölü ikiye doğru çekilmesi gerekecektir. Ve bunlar da peşi peşine gelir arkadaşlar. Yeter ki biz o çorabın bir tarafını söküp ipliği çekmeye başlayalım. Artık gerisi gelir. Yeter ki bu olsun. Zaten bunu devlet büyükleri de bilerek, isteyerekten hızlı bir şekilde cezaların boşalmasından ve tepkiler almasından ziyade yavaş yavaş cezaların doluluk oranlarını düşürmeyi ve bu konuda da olumlu düşündüklerini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu bilginiz olsun. Özellikle mükerrer suçları bekliyoruz. Zaten çıkan yasada da arkadaşlar gördüğünüz gibi dünkü videomda da anlattım. Pek çok kişi sağ olsun destek verip yorumlarını da yapmışlar ve videolarımızı beğenmişler. Ve kanalımıza da yeni yeni abone olan arkadaşlarımız oldu. Allah herkesten razı olsun. Umarım bu desteğiniz devam eder arkadaşlar.
Yine bazı konulara gelince dediğim gibi yani bankalarla ilgili ve banka kredileriyle ilgili devlet destekli bir sicil afları gelmişti. Biz beklediğimiz asıl konu adli mahkumların sicil aflarının silinmesi veyahut da adli mahkumlar yapmış olduğu veyahut da almış olduğu cezaları çektikten sonra o sicil aflarının gelmesini istiyoruz. Çünkü bir ömür adamların yakasına yapışmış durumda oluyor ve bu da kendileri için sıkıntılı zamanlara sebebiyet verebiliyor. Bunu büyük ihtimalle arkadaşlar yani dokuzuncu Yargı Paketi'nin sonlarına doğru meclis açılınca bu da gündeme gelecektir. Ve en önemli konu uzlaşmanın kapsamı yavaş yavaş genişleyecek ve nitelikli suçlara da artık uzlaşma en yakın zamanda gelecek. Dediğimiz gibi adli makamların da bu yönde biraz daha arkadaşlar yükünü hafifletmek için bilginiz olsun. Disiplin suçları, denetimli serbestlik ve pek çok konuda beklediğimiz mükerrer suçlar, çek ve senetler, ehliyet afları, bunların hepsinin bir araya gerekten konuşulması ve artık gündeme gelmesi gerekiyor. Tabii bunlar hep gündeme geldi arkadaşlar. Bunlar hep konuşuldu. Yani emin olun bu konuda da anlaşıldı zaten. Bizim tek burada sorunumuz neden hiçbir açıklama yapılmadan veyahut da hiçbir konu olmadan neden ileri tarih artıldı ve diğer partiler, diğer milletvekilleri neden buna sessiz kalındı? Bizim tek sıkıntımız buydu. Bir açıklama olabilirdi. Diyebilirdi işte tamam biz verdiğimiz sözleri tutacağız ama biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Şu meclis açılsın. Zaten cezaevleri dolu. Bunu herkes biliyor. Oradaki sıkıntıları herkes biliyor. Bekleyelim. Sizlere destek vereceğiz demeleri gerekiyordu. Durum bu. Meclise girdiği zaman zaten bunu açık oturum olarak yapsın. Desin ki ne, adli mahkumlara disiplin affı verelim mi? Adli mahkumlara sicil afları verelim mi? En azından bunları açık oturumda tüm Türkiye'nin izleyeceği, Meclis T V'den de insanların izleyebileceği bir ortam olsun. Bakalım gerçekten verilen sözdeki kişiler arkasında duruyor mu, durmuyor mu? Vatandaş bunu görsün, bilsin. Ondan sonra istiyorsa geçmesin. Çünkü vatandaş da görsün, bilsin ki bize verilen sözler tutuldu veya tutulmadı. Şunlar bizim arkamızdaydı. Veyahut da bunlar bu oylamada red verdi. Bunu sadece vatandaşın istediği, mahkum yakınların, mahkumların istediği durum bu. Başka bir şey istemiyor. Yeter ki bu gündeme gelsin, görelim diyorlar. Ama böyle belirsizlik olduğu zaman, herhangi bir belirli bir durum olmadığı zaman insanların canı sıkılıyor. Aldatılmış gibi, oyalanmış gibi, kandırılmış gibi hissediyorlar. Tek tepkimiz bundan ibaret. Yani gidip de bunları öldürelim, bunları keselim, ayaklanma yapalım gibi bir durum söz konusu mahkum ve mahkum yakınlarına zaten yok. Bu konuda düşünmeleri, bu konuda anlatmaları zaten bence yüzde yüz bu konuda haklılar. Ben de bu konuda kendimce o görüşlere hak veriyorum, düşüncelerim onlardan yana arkadaşlar. Suçu muhalefete atmaktan ziyade muhalefetin tepkisiz kalması da var arkadaşlar. Yani sadece hükümetteki, yani AK Parti ve M H P'nin suçu atmak olmuyor. Yani A K P, M H P iktidardı, bunlar yapmadı demek gerek yok. Muhalefet partilerine suçu da atmanın bir anlamı yok. Aslında muhalefet partileri iktidar partilerinden daha güçlü olması gerekir. Çünkü muhalefet partisi iktidar partisinden daha güçlü olursa iktidar partisinin yakasına yapışır. En ufak yanlışını ortaya çıkarır, hesabını sorar ve bunu bilen iktidar partisi de yanlış yapmamaya, her şeyi daha güzel yapmaya çalışır. Bu yüzden muhalefetin iktidardan daha güçlü olması gerekiyor. Pasif olmaması gerekiyor. Bu yüzden burada sıkıntılar, yani baktığımız zaman fazla. Köpek yasası geçti hayvanlarla ilgili. Sokak hayvanları diyelim. Sokak hayvanlarla ilgili yasanın bu kadar hızlı veyahut da iki hafta mecliste konuşulmasının bir anlamı yoktu. Zaten bu yasanın geçeceği herkes tarafından biliniyordu. Sadece zaman kazanmak, iki haftaya yaymak, tantana çıkarmaktan başka bir sebebiyet vermedi. Sokak hayvanlara baktığımız zaman bir günde oluşabilecek ve bir günde olacak bir konuydu. Ne oldu? Yasa yani meclisten geçti, değişen bir şey oldu mu? Ben pek değişen bir şey olduğunu görmüyorum. Yani uzattılar. İşi uzattılar. Burada amaç arkadaşlar, yani gerçekten görüşülmesi gereken konu bu olsaydı görüşürlerdi. Şimdi televizyonlarda insanlar ilk başta bunları işliyorlar arkadaşlar. Kilim dokur gibi, halı dokur gibi ilmek ilmek insanlara işliyorlar bunu televizyonlarda. Ne oldu? Her haberleri açtığınız zaman sokak hayvanları yaşlı çocuklara, şey yaşlı kadınlara, çocuklara, yaşlı adamlara, kadınlara hep saldırdığı, hep olaylar gösterildi. Durum bu. Yani sokak hayvanların şimdiden hep bu durumlar vardı zaten. Bu birdenbire saldırmalar, ısırmalar olmadı. Benim çocuğumu da ısırdı zaten. Daha geçen haftalarda. Bu durum her zaman oluyordu zaten. Ama haberlerde artık çıkıp insanlara bunu işleyerekten yani yasanın geleceğinin Bir anlam olmuş oldu, bir destek arayışı olmuş oldu. Bizlerle ilgili de kamuya bunlar çok konuşuldu. İşte af gelecek, infaz düzenleme oluyor, mahkumlar çıkıyor, bilmem ne oluyor derken insanların kamu yoklaması yapıldı. Hatta çıkan cezaevinden çıkan adam çıktığı gün karısını öldürdü, çıktığı gün böyle oldu gibi konularda insanların tepkilerine bakıldığı zaman herhangi bir tepkinin ortaya çıkmadığı görüldü. Çünkü neden? Her iki üç yerde bir tane mahkumlar var.
Eve gideyim de ben topuklarımı temizliyorum.
Artık adliyelik olmayan hemen hemen hiç aile kalmadı gibi. iki üç aileden her biri adliyelik arkadaşlar. İlla aileden birinin adliyelik durumları var.
Tırnaklarımı
Durum bu. Bunun için biraz daha beklememiz gerekiyor. Sabretmemiz gerekiyor. Güzel şeyler olacak. Lütfen sizden isteğim desteklerinizi esirgemeyin. Videoları beğenmekle, abone olmakla para verilmiyor arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman daha fazla sayımızın olduğunu, daha fazla kişiye ulaştığımızı gösteriyoruz. Bu kadar. Yorumlar yaparsanız onları da görüp sizlere cevap vermeye çalışırız. Şimdi sorularınızı alacağım. Fazla zamanınızı almayacağım. Sonra canlı yayınımızı sonlandıracağız. beşte bir ne demek arkadaşlar? beşte bir yani beş yıl suça bir yıl indirim demek. Bu indirim nedir? beş yıllık suça bir yıllık denetim verilecek demek. on yıllık suçun varsa, cezan varsa iki yıl denetimli serbestliğin olacak demektir. Durum bu. beşte bir bu. Yani cezanın beşte birini çek, geri kalan çekme diye bir durum yok arkadaşlar. beş yıl indirim inşallah meclis açıldığı zaman bunlar gündeme gelecek. Artık kaçacak bir yer kalmadı. Kendine de bunu vermek zorundalar. Evet, yani sadece paşalarla ve Kavala'dan ibaret olmadığını söyleyebiliriz. Tüm mahkum ve mahkum mahkumlar için, adli mahkumlar için hep birlikte olmak zorundalar. Şu kişi bu kişi denirse diğer mahkumlar da bundan faydalanamıyor. En azından diğer birlik ve beraberlik içinde olursa tüm mahkumlar da bunlardan faydalanır arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız Ayşe Hanım. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Yok, beşte üç olma ihtimali sıfır arkadaşlar. beşte üç ihtimali yok. beşte bir yani her beş yıla bir yıl denetim verilecek. Bilginiz olsun. beşte üç, beşte iki söz konusu değil. Ehliyet affından ziyade ehliyet affı bekleyenlerin kendi güçlerini göstermeleri gerekiyor arkadaşlar. Evet, teşekkür ederim. Like attığın için eski videolarımı da Allah razı olsun. Zaten bunda hiçbir şey kaybetmezsiniz. Sadece bizim videolarımızın daha çok izlenmesini ve daha çok kişilere ulaşılmaya sebep vermiş olursunuz. Allah razı olsun.
Şimdi iki aylık açıktan firar edin diyorsun. İşte bir günlük açıkta olsun, firar etmiş olsun. Değişen bir şey yok. Ayrıca otuz bir Temmuz mağduru maddeler gelirse bize faydası olur mu? Şimdi firar edenlerin bir günlük de olsa, beş günlük de olsa cezaevinde fark etmez. Firar etmiş kişi firar sayılır. Ona göre disiplin afları gelirse o zaman ondan faydalanabilir. Aksi takdirde faydalanamaz. Evet, dörtte dörtlere büyük ihtimal hak verilmesi, af verilmesi gerekiyor. İnşallah iki yüz yirminci maddede gelecektir arkadaşlar. Yani bir bölü iki yatarı atıyorum on sene ceza almışsan beş sene yatman gerekiyor. iki sene ceza almışsan bir sene yatman gerekiyor. Yani yarısı ceza olacak, yarısı da denetimli gibi bir duruma düşmüş olacaksın yani. Şimdi otuz bir Temmuz yasası ile ilgili bunları itirazlarımız olmuştu. İnşallah güzel bir şekilde karar onaylanır ve otuz bir Temmuz olayı kalkar arkadaşlar. üç yıla bir yıl denetim var. Bilginiz olsun. Diyelim üç yıl cezası var. Cezaevinden bu kişi firar etti. Cezası orada duruyor. Yani firar ettim, geziyorum, bu benim cezamdan düşüyor. Değil. Aksine yakalandığı zaman atıyorum üç, bir yıl cezası var. Bu kişi firar etti. Ve firar ettiği gezdiği sürede o bir yıllık cezası otomatikman duruyor. Yani herhangi bir cezada azalma olmuyor. Artı bu kişi yakalandığı zaman disiplin cezası alıyor. En az bir sene. Yani atıyorum bir sene cezası iki yıla çıkıyor. Aslında firarın olumsuz yanları da var. Firar ettiğin zaman Türkiye dışına çıkmışsan veyahut da imkanların çok çok iyiyse firarın belki anlamı olabilir. Ama sen firar etmişsen, maddi durumun iyi değilse, Türkiye gibi yerdeyse firar etmenin pek avantajı yok. Cezanın aksine azalmıyor, çoğalıyor. Mükerrer suçlar denetimli serbestlikten açık cezaevinden faydalanmıyor arkadaşlar. Çünkü aldığı bütün suçun hepsini kapalı cezaevinde geçirmesi gerekiyor. İnşallah az bir zaman kaldı. Biraz daha sabredelim. Ondan sonra güzel günler gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar Yargıtay'dan gelen dosyanın mesela atıyorum cezanız beş sene cezanız var mesela atıyorum arkadaşlar, tamam mı? beş senenin altında olan cezalar Yargıtay'a gider mi gitmez mi diye sorduğunuz zaman dosyada Yargıtay yolu açık diyorsa gidebilir. Onun dışında beş senenin altındaki cezalar istinaftan geldikten sonra sonuçlanıyor. Yargıtay'a gitme aşaması yok. İşte de üç tane dosya olsun üç yıl, üç yıl, üç yıl, dokuz yıl yapıyor ya. Bunlar sayılmıyor. Her dosya ayrı olmuş görünüyor. Toplam sayılmıyor.
Ancak derse işte istinaftan gelen kararda Yargıtay yolu açık derse o zaman Yargıtay'a gönderme şansın var. Yargıtay'dan gelen kararların itiraz etme hiçbir şekilde şansı yok ama bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyabilirsin bireysel olarak. Diyebilirsin. Yargıtay'dan benim bu kararım geldi. Bu karara şu şu sebeplerden dolayı, şu belgeden, şu şahitlerden dolayı itiraz ediyorum. Yanlış bir karar deyip Anayasa Mahkemesi'ne gönderebilirsin. Veyahut da kesinleşmiş kararları diyorum. Bakın, istinaf, Yargıtay, mahkeme ne olursa olsun kesinleşmiş kararları belli bir süre içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne gönderebiliyorsun. Veyahut da kanun yararını bozma dairesine itirazda bulunabiliyorsun. Ayrıca mahkemede itiraz ettiğin zaman da büyük ihtimal genelde red geliyor. Ama güzel bir şekilde bilgiler, eklemeler yaparsan o zaman durum değişir. Evet, eşim tabanca yakaladı demişsin. Arkadaşlar önceden tabanca yakalatanlara ilk yakalanmada bir beş yüz T L'lik bir ceza veriliyordu ve silah elinden alınıyordu. Bu yasa değişti. Önceden hiç cezaevine bile girmiyordu. Bazı illerde bunu uygulamaya başladılar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Adana, Hatay, bazı bölgeler bunu uyguluyor. Kuru sıkı dahi olsa yakalandığı zaman para cezası oluyor bir. Ayrıca ilk yakalanmasına rağmen bu kişiyi cezaevine gönderiyorlar. Tutuklu yargılanıyor. Genelde ilk mahkemede veyahut da ikinci mahkemede serbest kalıyor ama artık ceza da veriliyor, para cezası da veriliyor. Bilginiz olsun. İlk yakalanmışsa belli bir süre yatar, çıkar. İnşallah dediğim yerlere değildir. Tutuksuz yargılanıyordur. Çünkü çoğu yerlerde tutuklu yargılanmalar başladı artık. Bilginiz olsun. Denetim serbestle ilgili herhangi bir ihlalle ilgili şu an için yok. Onu beklememiz gerekiyor. Onunla ilgili yasa çıkarsa faydalanırsın. Büyük ihtimal uymamışsan firarsındır. Elimden geldiğince sorularınızı görebiliyorsam onlara cevap vermeye çalışıyorum. Cevap verirken bazılarının soruları görmeden geçebiliyor. Çünkü pek çok kişi yazıyor. Ona da kusura bakmasınlar. Buradan yani kim ne yazmışsa aksatmadan en üstten altı doğru gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet, deprem zamanında Afyon'a gittik. Buradan Afyon'da bulunan herkese çok çok selam söylüyorum. Afyon'da Hasan abimiz vardı. Bizi misafir etti. Güzel bir şekilde ağırlandık. Buradan Afyon Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Orada güzel bir şekilde bir üç hafta geçirdik. Allah razı olsun. Afyon'da güzel gezecek yerlerden bir yer arkadaşlar.
Tabi emsal kararlar arkadaşlar dörtte dörtten ziyade bütün suçlar için emsal kararları varsa işiniz yarar. Önemli olan emsal kararı bulmak, onu doğru şekilde yazaraktan gerekli yerlere iletmek arkadaşlar. Şimdi affı gelmezse, disiplin affı gelmezse firar eden cezasını yattıktan sonra maddeden yararlanır mı? Evet. Uyan maddeler varsa kendisi bundan faydalanır. Uzlaşma da arkadaşlar az önce de bahsettim. Meclis açıldıktan sonra uzlaşmanın kapsamı genişleyecektir. Bilginiz olsun. Allah sizden de razı olsun. Videomu izleyip destek verdiğiniz için, böyle güzel yorumlarda bulunduğunuz için, videoları beğendiğiniz, kanalımıza abone olduğunuz için Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka sorularınız yoksa sizi fazla tutmadan canlı yayınımı sonlandıracağım. Yarın yine tekrar görüşmek üzere diliyorum. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin arkadaşlar. Son arkadaşın yazdığını cevaplayayım. Ondan sonra bitiriyorum arkadaşlar. Tatilde dosyalar görülür mü? Şu an oğlum açık cezaevinde, Kızılcahamam'da o dosyaları gelirmiş tatil. Şimdi arkadaşlar meclis tatilde biliyorsunuz, meclis ve Adalet Bakanlığı, adli makamlar adli tatile girdi. Onun için dosyaların hızlı bir şekilde geleceğini sanmıyorum. Dosyalar yavaş da olsa işliyor ama adli tatilde herhangi bir dosyanın geleceğini sanmıyorum. Onu yine takip edebilirsiniz E-Devlet'ten. Veyahut da bizlere ulaşırsanız bizler sizlere neler yapmanız gerektiğini söyleriz. Cezanın gelip gelmemeyeceğini veyahut da uzayıp uzamayacağını. Bunları katıl butonunda bizlere ulaşırsanız arkadaşlar oradan sizlere bu konularda yardımcı oluruz. Kendinize iyi bakın. Canınız hiçbir şey için sıkmayın, üzmeyin. Dünyada sizden başka kimse yok. Bu dünyada kendiniz için yaşayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yarın tekrar yirmi birde inşallah ölmezsek.